Sizce de artık anneliğe, annelere bakış açımızın değişmesi gerekmiyor mu? Bence gerekiyor artık. Terlik atan, sırtına bez sokan, tabağını bitirmesi için başında bekleyen anneler değil, çocuğuna her konuda destek olan ve birlikte hareket eden, birlikte mutlu olan annelere ihtiyacımız var. Sadece çocuğu için saçını süpürge eden değil, çocuğuyla birlikte eğlenen, saçlarını birlikte yapan annelere ihtiyacımız var bizim. Değişim seninle başlar sevgili anne. Önce sen kendine daha farklı bakmalısın. Bakış açını değiştirmelisin. Gelin biz de bu Anneler Günü'nde annelerimize güzel bir bakış açısı hediye edelim. Ve bundan sonra da öyle devam etsin. Ne dersiniz? Anneler Gününüz kutlu olsun.